Merhaba arkadaşlar. Pıtırcık battaniyemi renk renk yapıyorum. Henüz renklerim bitmedi. Sayfada paylaşmıştım. Çok beğenildi. Teşekkür ediyorum. Elimdeki ipleri değerlendirmek için başladığım bir çalışmaydı. İpleri tonlayarak renk uyumu yaptım. Gökkuşağı tonlarını soft bir şekilde uygulamaya çalıştım. Ortaya böyle bir görüntü çıktı. Çok da beğenildi. Şu anda liladan, mordan pembelere geçeceğim. Daha sonra tekrarlayacak renklerimiz. Benim tartım var. Bunu tarttım arkadaşlar. 325 gram geldi. Ve şu anda 28 santim. 1 metre başlamıştım. Yani 100 santim başlamıştım. Tahmini olarak böyle 100 santime 100 santim yaptığımda 13 yumak gidecek. Bütün detaylarıyla sizlere anlatacağım şimdi. Şu şekilde not aldım arkadaşlar. Ekran görüntüsü de alabilirsiniz. Siz de not alabilirsiniz durdurup. Evet, bakın 100 santim başladım. Yaklaşık 13 yumak gidiyor. Elimdeki ördüğüm parçayı ölçtüm ve tarttım. Oradan yaklaşık olarak hesapladım. Battaniyeyi ben 29 pıtırcık başladım. 29 pıtırcık içinde 117 tane trabzana ihtiyacımız olacak. Bunun içinde 119 zincir ile başlıyorsunuz. Eğer 1 metre yapacaksanız ufak tefek el farklılıkları olabilir. Yani sizinki az büyük ya da az küçük olabilir. Benim battaniyem 119 zincir 29 pıtırcık ile 1 metre oldu. Tığ olarak da 5 milim kullandım arkadaşlar. Kullandığım tığ. İplik olarak Himalaya Dolphin Baby tabii ki. Battaniyeyi büyütüp küçültmek isterseniz her pıtırcık için 4 zincir ekliyorsunuz. Küçültmek isterseniz de 4 4 küçültüyorsunuz. Yani her 4 zincirde bir pıtırcık küçülmüş oluyor. Ben şimdi sizlere göstermek için küçük başlayacağım arkadaşlar. Küçük bir parça başlayacağım. Sizler 119 zincir ile başlıyorsunuz. 29 pıtırcık için. Ben şimdi 3 pıtırcık yapacağım arkadaşlar. 3 pıtırcık için de ben hesabımı yaptım. 15 tane zincir çekiyorum. Siz kendi zincir sayınızı çekersiniz. Şimdi bu ilk sıranın zincirini çekerken arkadaşlar elimizi sıkı tutmuyoruz. Zincirleri böyle oturtarak çekmiyoruz.
Öncelikle bir tane ilmek aldım. Şimdi 15 tane zincir çekeceğim. Bakın bu 15 zinciri çekerken tığın bolluğunda arkadaşlar, hatta bir tık daha da bol olabilir. Çünkü kasma yapmasın. Bir iki sıra ördünüz, baktınız kasıyorsa sökün, yeniden başlayın arkadaşlar. Bakın gayet rahat çekiyorum. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. 15 tane çektim. Şimdi buradaki şu son 3 zinciri biz atlayacağız. O trabzan yerine geçecek. O son 3 taneyi çok sıkı çekmesek de, pardon çok bol çekmesek de olur. Şöyle bir tık daha. Çünkü o trabzan yerine geçecek. 3 tane. Şimdi buradan sonrasını bakın çevirdim. Zinciri çeviriyorum. 3 taneye atlıyorum. Dördüncüye 1, 2, 3, 4. Dördüncü zincirim şu bakın. Şu tepeciklere batacağım. Şimdi kadife iplik olduğu için bunu görmek biraz zor oluyor. Kotonda bunu görmesi daha rahat arkadaşlar bu tepecikleri. Çok zorlanırsanız normal batışta yapabilirsiniz. Bu şekilde battığımız zaman daha düzgün duruyor. Şöyle ortada tam net görünmüyor ama tığımızı bakın şöyle daldırınca kendisi buluyor ilmeği. Yaparken zinciri mümkün olduğunca döndürmemeye çalışın arkadaşlar. Bakın şöyle bu zincir kısım altta kalacak.
Şu an 12.yi batıyorum. 12 tane yaptım arkadaşlar. 12 tane trabzan yaptım. Şuradaki şu 3 zincir de trabzan yerine geçmiş olacak. Toplam 13 tane yaptım. Sizinki zincirle birlikte 117 trabzan olacak. Şimdi bir zincir çekiyorum ve geri dönüyorum. 2 tane sık iğne yapıyorum sıranın başında. Üçüncüye pıtırcık yapacağım. Tığıma doladım. Bakın aynı ilmeğe 5 kere batış yapacağım. Yani şuraya. Şimdi tığıma doladım, battım. Bakın şöyle ikisini aldım. İkisi tığda kaldı. Doladım. Aynı yere battım. Bakın yine ikisini çekiyorum. 3 oldu. 4 ve 5. Beşinciyi battık ya arkadaşlar. Şu ilmeği küçük bırakıyoruz. Şu en son şunu şöyle uzun çekerseniz pıtırcıklarla bakın şöyle bir görüntü oluşuyor. Sonuncuyu bakın küçük bırakıyorum ve hepsini bir topluyorum. Hemen sıradaki ilmeğe batıyorum. Sık iğne. 3 tane yan yana sık iğne yapıyorum. 2 ve 3. Tığıma doladım. Şimdi pıtırcık yapacağım arkadaşlar. 3 tane sık iğneden sonra 1, 5 kere batıyorum. 2, 3, 4 ve 5. 5. de bakın şunu küçük bırakıyorum. Hepsini bir topladım. Topladıktan sonra direkt bakın hemen yan tarafa sık iğne batıyorum. Yan ilmeğe. 1, 2, 3 sık iğnemi yaptım. Şimdi pıtırcık yapacağım. Tığıma doladım. 1, 2, kaç oldu? 1, 2, 3, 4 ve 5.
Şimdi iki sık iğnemizi yapıyoruz. Sık iğnenin bir tanesi zincirin tepesine. Şimdi arkadaşlar bakın döndüm. Şu başlangıç sırasıydı. Her rengim pıtırcık sırası ve üst trabzan sırasından oluşuyor. Yani şunu başlangıç olduğu için yaptık o ilk sıradaki trabzanı. Şimdi ikinci sırasını yapmış oluyorum. Şu başlangıç sırası çünkü. Her pıtırcığımız iki sıradan oluşuyor. Her rengimiz pıtırcık sırası ve üst trabzan sırası. Şimdi bakın burada üst sıraya geçerken şöyle yaptım. Daha düzgün bir görüntü oluşması için. Bakın ilmeği battım. Şöyle ördüğüm ilmeği bakın buradan geçirdim. Şimdi 3 zincir çekiyorum. 1, 2 ve 3 trabzan yerine geçecek olan 3 zinciri çektim. Hemen yandaki ilmeğe trabzanımı batıyorum. Şöyle pıtırcığın boşluğu gibi bakın şurada battım. Şimdi bu pıtırcığın tepesi bu battığım. Daha sonra 3 trabzan. Pıtırcık arasındaki 3 sık iğnenin üstü olmuş oluyor. Yani bu sıra tamamen trabzan ama yaparken kontrolü yapmakta fayda var. Çünkü bir eksik ya da bir fazla olması bir sonraki sıradaki pıtırcıkları kaydırmış oluyor. O yüzden kontrollü yapıyorum. Bakın bu pıtırcığın tepesi. Bu aradaki 3 sık iğnenin üstü. Pıtırcığın tepesi ve sondaki 2 sık iğnenin üstü. Bu şekilde. Şimdi burada kendinize göre bir 4-4 belirleyebilirsiniz. Şöyle mesela bakın şuradaki şu boşluklar kendini belli ediyor. Orayı başlangıç ya da hani bitiş kabul edip ona göre yapabilirsiniz. Mesela bitiş kabul edersem şu baştaki iki sık iğnenin üstü olmuş oluyor.
Daha sonra bakın 1, 2, 3, 4. O tam bu boşluğa gelen yer 4 olmuş oluyor. 1, 2, 3, 4. Kendinize göre bir şeyler belirleyebilirsiniz sayıları tutması için. Yani şurada da şu an mesela ben 13 trabzan yaptım ya. 13 trabzan olması gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Tabii bunu her sırada saymak zor olur arkadaşlar. Şu an benim parçam küçük olduğu için saydım. İşte şurada kontrollü giderseniz eksik ya da fazlanız olmaz. Şimdi ben yeni renge geçeceğim. Eğer yeni renge geçmeyecekseniz, aynı rengi devam edecekseniz arkadaşlar, direkt siz zincir çekip dönebilirsiniz. Ben yeni renge geçerken de şunu yaptım arkadaşlar. Bakın, döndüm. Sonra bakın şöyle bir tane ilmek kaydırma yaptım. İlk ilmeğe. Bir zincir çektim. İpimi o şekilde kestim. Şimdi bunu da şöyle ilmeğin içinden yürüttüm biraz. Daha sonra çıkmaması için şöyle biraz yürütün arkadaşlar tek katından. Biraz detaylı anlatıyorum. Yani kullandığım her şeyi, yaptığım her şeyi göstermeye çalışıyorum. Şimdi yeni rengime geçiyorum. Hemen ilmek alıyorum bir tane. Bir tane ilmek kaydırma yapmıştım. Evet. Aynı ilmeğe batacağım. Batışımı yapıyorum bu şekilde. Siz farklı şekilde de yapabilirsiniz. Ben bu şekilde düzgün oldu, sevdim. Böyle devam ettim. İlmeğimi aldım. Bir tane sık iğnemi yaptım aynı yere. Yandaki ilmeğe sık iğnemi yaptım. Şimdi burada 4 tane yapacağım. 4 tane sık iğne. Ve pıtırcığın bakın tam şu ortaya denk gelmesi lazım arkadaşlar. İlk pıtırcık önemli. Bu başta 4 sık iğne olması lazım. Ve pıtırcığın bakın tam ortadaki trabzanın üstüne denk gelmesi lazım. Şimdi pıtırcığımı yapıyorum.
5 tane yaptım. Topluyorum. Hemen yandakine sık iğnemi batıyorum. 3 tane sık iğne yapıyoruz. Ara ara kontrol edin arkadaşlar pıtırcıklarınızı. Yani tam ortaya geliyor mu diye. Şu an benim gelmedi mesela. Çünkü bakın şurada gördünüz mü ne yapmışım? Bir sonrakine batmışım. Ve bunu ilk defa yapıyorum. <laughs> Bu atlamayı. Evet. Şuradaki ipler beni yanıltmış. 1, 2 ve 3. Hemen pıtırcığımı yapıyorum. Her pıtırcıkta bakmasanız da ara ara bakın arkadaşlar denk geliyor mu diye. Sıranın sonuna geldiğinizde bir sürprizle karşılaşmamış olursunuz. Ara ara bakarsanız. 1, 2, son kısmının da 4 sık iğne ile bitmesi lazım. 3, dördüncüyü zincir üstüne yapıyorum. Şimdi yeni sıraya geçiyorum. Bir üst sıraya. İlmeğimi alıyorum şöyle. Yandakine batıyorum. Yani burada mesela 3 zincir çekip ilkine de batabilirsiniz. Bu zincirler kenarda o zaman şöyle duruyor. Zincir çekilen yerler şöyle şöyle fazlalık gibi duruyor. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Bir problem olmaz. Ben bu şekilde yapmak istedim. 2 2 dursun istedim. O zaman bu kenar 3 3 gibi duracak her zaman. Şimdi trabzanlarımı yapıyorum arkadaşlar. 3 ve 4. Şimdi 4 sık iğne vardı ya, o 4 sık iğnenin üstünü trabzan yapmış oldum. Bu trabzanın tepesi. Sonra aradaki 3 sık iğnenin üstü. 1, 2, 3. Trabzanın tepesi. İnşallah ekrandan kaymamışımdır. Hiç ekrana bakmadım. 1, 2, 3 ve 4. 4 sık iğnenin üstünde yapmış oldum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. Sıram tamamlandı. Şimdi burada ne yapmıştım ben? Geri döndüm. Şöyle bir tane ilmek kaydırma yapıyorum. Bu tek katına da yapabiliriz aslında. Diğer batışımız kolaylaşır. Yani ipin yönü bu tarafa gelsin diye yapıyorum bunu. Hani şu tarafta kalıyor ya, sağ tarafta, sol tarafa geçsin diye yapıyorum o bir tane kaydırmayı. Bir sıra daha yapalım mı? Video da bayağı uzun oldu ama bunu hızlı yapayım arkadaşlar. Çok keyifli örmesi. Şu an ben size uzun uzun anlattım. Biraz sıkmış olabilirim. Bakın hemen şuraya. Direkt batışta yapabilirsiniz. Ama ben bu şekilde batınca daha düzgün geldi bana. Öyle de yaptığım oldu. Birkaç yöntem denedim. En son bu şekilde devam etmeye karar verdim. İlmeğe batıyorum, bir zincir alıyorum. Sonra aynı yere sık iğne batıyorum. Şimdi ikinci sık iğnemi yaptım. Bakın pıtırcık yapacağız. Bakın şu pıtırcıkta iki sık iğneden sonra pıtırcık yapıyoruz. Bunda da 4 sık iğneden sonra pıtırcık yapıyoruz. Şimdi iki sık iğnemi yaptım. Pıtırcığımı yapıyorum. 2, 3, 4 ve 5. 5 kere batışımı yaptım. Şimdi şunu küçük alın arkadaşlar. Şunu uzatırsanız o batışı yaptığınızda orada bir çıkıntı oluşuyor. Onu sonradan fark ettim ben. 2 ve 3. Tığıma doladım. Hemen pıtırcığımı yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Topladım. Hemen sık iğnemi yapıyorum. 1, 2 ve 3. Pıtırcığımı yapıyorum. 1, aynı yere 5 kere batıyorum. 2, 3, 4 ve 5. Topladım ve hemen sık iğnemi yapıyorum. Dönüşümü yaptım. İlmeğimi öne çekiyorum şöyle. 3 zincir, 1, 2, 3. Hemen yan tarafına, yandaki ilmeğe trabzanımı yaptım. Bakın bu böyle boşluğa geliyor şuradaki. Orada bir boşluk var. Topladığımızdan dolayı. Bu trabzanın, bu pıtırcığın tepesi. 2 sık iğnenin üstünü yaptım. Şimdi pıtırcığın tepesini yaptım. Hızlı yapacağım dedim. Yine detaylı anlattım. <laughs> 1, 2 ve 3. Bu arada renkleri arkadaşlar, kodları soranlar olmuştu Instagram sayfamda. İpler benim elimde vardı. Yani birçoğunun etiketi yoktu. Hikayede de paylaşmıştım zaten. Ama şöyle yapacağım. Mağazamızda ipleri ayarlayacağım. Kodlarını da sizlere yazacağım arkadaşlar. Kullandığım kodları. Hobinoktam sayfamızda paylaşacağım. Yine Hobinoktam ve Amigurumi teknikleri sayfamda paylaşırım. Elinizdeki ipleri de değerlendirebilirsiniz. Daha az renkle de yapabilirsiniz. Tek renkle de yapabilirsiniz. Evet, çok tatlı oldu. Bakın iki renkle ne kadar güzel oldu. Örmesi çok keyifli. Umarım sizler de keyifli örersiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.